Servise başlayayım mı hanımım?
Yusuf gelmedi mi daha Sultan?
Yok, gelmedi daha.
İyi, başla o zaman.
Şirketten bir telaş dışarı çıktı. Nereye gittiğini de söylemedi bana.
Evet. Ben de görüşmek istedim kendisiyle ama acelesi vardı.
Allah Allah. E kızım ara bir abini.
Aa, arayayım. Da telefon odamda dur. Yukarı çıkıp ararım.
Sağ ol Sultan.
Ablacığım işi yok gerçekten. Hem böyle senin için daha iyi olacak. İnan bana.
Ama senin gitmen bana iyi gelmez ki.
Yapma ne olur. Gayet iyisin bak. Rüzgar'la yürüyüşe bile çıkmışsınız. Hem teyzem burada. Bana ihtiyacın kalmadı ki. Ama bana söz ver, kendine iyi bakacaksın, tamam mı? Bak sana bir şey olacak diye hepimiz nasıl korktuk. Gözümü arkada bırakma, ne olur. Anlaştığımıza göre ben artık gideyim. Asma suratını. Güzeller güzeli.
Abla. Bana bir şey oluyor.
Ne oluyor? Toprak! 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 Toprak ablacığım! Teyze!
Gelmiyor musun abi?
Gelmeyeceğim ben Münevver. Anneme de haber ver gelmeyeceğimi.
Tamam.
Toprak ablacığım! Teyze!
Ne oldu Münevver? Kim o?
Bilmiyorum abi. Dur bakayım.
Ablacığım. Toprak. Aç gözünü ne olur. Hadi ablacığım aç gözünü, kurban olayım aç.
Ne oldu?
Bayıldı bilmiyorum, birden düştü kaldı Toprak. Hadi ablacığım.
Abi ya Toprak bayılmış. Kapatıyorum şimdi, tamam mı?
Bayağı hızlısın bakıyorum, yenileyim mi?
Sen koy, ben geliyorum.
Beklerim Yusuf Bey.
Aç bir tane.
Tövbe yarabbi. Kız durup dururken mi bayıldı kız?
Ne bileyim teyze, düştü kaldı. Anlamadım ki.
Şuayb Bey, hastamız var. Acilen gelir misiniz buraya?
Toprak. Kokla. Kokla ablam.
Kız bana bak. Canını sıkacak bir şey mi oldu yoksa?
Yok teyze, ne olacak ne bileyim.
Doktor aradım, geliyor.
Ablam. Hah, geliyor kendine.
Abla.
Ablam.
Ne oldu?
Bayıldın ablacığım. Yok bir şey.
Ah benim bahtı kara kızım. Zayıf düştün de ondan oldu bunlar. O Sıtkı yok mu? Girdiği delikten başını çıkaramaz inşallah. Yaktı kızın başını, yaktı.
Teyze ne Sıtkı'sı? Ne diyorsun sen? Sırası mı şimdi? Allah Allah.
Ya biraz su versek iyi gelir mi acaba?
Abla.
Bir su alıp geleceğim ablacığım. Tut.
Seni seviyorum Toprak.
Ben de seni seviyorum. Hem de hiç kimseyi sevmediğim kadar.
Buna izin vermem Toprak. Buna izin vermem.
Pardon.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
İyi akşamlar beyim.
Hayırdır? Önemli bir şey yok ya.
Yok beyim. Ne olduğunu biz de anlayamadık. Durup dururken düştü bayıldı.
İyi misin Toprak?
İyiyim Yusuf Bey, bir şeyim yok. Kusura bakmayın, hepinizi telaşlandırdım.
Olur mu öyle şey?
Al ablacığım.
Kim yardımcı oluyor Toprak Hanım'a?
Abla.
Endişelenecek bir şey yok. Tansiyonu düşmüş.
Niye düşmüş peki?
Böyle ciddi ameliyatlardan sonra normaldir. Ama kendinizi biraz fazla yoruyorsunuz. Bu süreç zarfında daha fazla dikkatli olmanız gerekir. Süt de veriyormuşsunuz. Siz de yorulmasına engel olun, daha iyi beslensin. Zaruri ihtiyaçları dışında dinlensin.
Tamam doktor bey, merak etmeyin, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ben geçireyim sizi.
Sağ olun doktor bey. Ne yaptın da kendini yordun Toprak?
Ya rüzgarı dışarı çıkarmış. Ana yüreği işte, beklemeyi bilmez. Oğlan hava alsın istemiş.
E hani kendini yormayacaktın?
Ama ne yapayım Yusuf Bey, çok huzursuzdu Rüzgar. Biraz hava aldırayım dedim. Zaten rahatladı, uyudu baksanıza.
Bir de kendimi yormadım diyorsun. Toprak, biz bakacağız sana. Senin hareket etmemen lazım. Bak böyle yapacaksan Pınar baksın Rüzgar'a birazcık.
Yo, tamam söz, yormayacağım kendimi.
Bir dahaki sefere bozuşuruz bak.
Ben yiyecek bir şeyler alayım geleyim.
Abla, bir şeye ihtiyacınız olursa ararsınız beni.
Tamam beyim, sen bu akşam gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim abla. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Nerede kaldın? Rakının buzları eridi çoktan.
Sen yeni bir duble daha koy. Ben geliyorum Ezgi.
Ne oldu kız?
Sorma bu şimdi teyze. Ne oldu ortada, çekil içeri gireceğim.
Domuz gibi biliyorsun ne olduğunu.
Teyze. Toprağı göreceğim, çekil.
Kız yattı, dinlenecek. Sen de benimle beraber aşağı gelip rapor vereceksin. Yürü.